Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi gezmeye çıkacağız. Burada Beray Tantuni'den başlayacağız şimdi. Çok güzel çiçeklerin olduğu bir yerden başlıyoruz. Şuraları göster. Bak buralar çok güzel. Şöyle yapalım.
Seni çektim ya ben.
Böyle. Buradan devam ediyoruz. Şuradan da şey var. Efes Oteli. Efes Oteli de çok güzel ha. Ben yazın gelip yüzüyordum bazen burada. Şurada da çekim yapmak için bir yer yapmışlar. Şimdi pazara doğru yürüyelim. Şöyle hızlı hızlı gidelim bakalım pazara. Değil mi?
Zaten yakın.
Aynen yakın şimdi. Aynen benim yol arkadaşım Adoş'um. Adoş'um. Her taraf yeşillik. Burada da böyle bir tavukçumuz var. Buraya gelip tavuk alıyoruz taze taze. Sahil yolu. Şimdi şey değil mi? Kapatırsak açamayız. Açamayız, o yüzden böyle yürüyeceğiz bakalım. Ben bu evi de çok beğeniyorum.
Evet, ilk katı çok güzel.
Değil mi bak?
Şöyle bir tane şurada var, mangal yapmalık var.
Ha, bak buraya da böyle odunları dizmişler. Aynen. Baksana bahçenin güzelliğine. Gidelim bak. Çok güzel. Baksana harika.
Gel direkt.
Vallahi ne güzel bir yer bu. Baksana. Çok güzel. Hadi bakalım. Hadi bakalım gel devam edelim. Aa, limon ağaçları var. Limon ağaçlarını gördün mü? Bak şurada. Limon ağaçları var.
Bu kamerayı iyi olmuş. Uzatınca böyle her
Ha, o yüzden aldım zaten. Elimi tutmayayım böyle gidelim diye. Yolun kenarlarında bile limonlar var. Bir de ben şurayı çok beğeniyorum. Baksana burada bile limon ağaçları var.
Cami hası.
Hemen caminin alt kısmında. Bak bak bak. Gel bak. Geçen buranın da fotoğrafını çekmiştim arkadaşlar. Diyorlar ki pazara giderken bile çekim yapıyorsun. Ne yapayım, yollar bu kadar güzel olursa tabii çekerim. Baksana. Şuranın güzelliğine bak. Ha, gel de çekme burayı değil mi? Şurada da sahil. <laughs>
Aslında şey bu gibi gözüküyor ama deniz.
Evet. Aynen. Burası da neymiş? Dürdane Pansiyonu. <laughs> Aynen.
Beni de çekebilirsin.
YouTube kanalı çekiyoruz abla. Ablanın birbirinden güzel çiçekleri var böyle. Rengarenk yapmış burayı. Susanoğlu'na geldiğiniz zaman burada kalabilirsiniz.
Evet, haydi.
Aynen aile yeriymiş. Kolay gelsin ablacığım. Göre sağ ol, iyi akşamlar.
Rengarenk çiçekler. Burası da ne ağacı bilmiyorum bu. Bu zeytin ağacı. Şunun ne ağacı olduğunu kestiremiyorum. Her yerde zeytin ağacı var. Değil mi?
Pazarda alışveriş yaparken seni çekecek mi?
Olur.
Olur.
Aynen çekelim. Gel bakalım pazar nasıl? İstanbul'da pazarın çok kalabalık olduğunu söylediler. Bakalım burada pazar nasılmış? Değil mi?
Aynen.
Bunu çeviremiyoruz da. Buraları hızlı hızlı geçeriz artık. Değil mi?
Aynen.
Şeyden kalkıptan kalkıp kalkıp. Burada da dinlenme yeri çok güzel. Pazardan gelince ben burada oturmayı çok seviyorum.
Oo, çok güzel.
Aynen.
Hele şu ev zaten güzel.
Aynen, o ev zaten yıkılıyor, yıkılıyor. Bir arada şeyi çekmek istiyorum. Otelleri.
Ha, otelleri.
Hı hı. Orada da çiçekler açmış. Pazardan başladık. Bak. Köpeği görüyor musun? Sana. Taze taze. İyi toplanmamış pazar.
Aynen.
Görüyor musun? Domates yirmi liraymış.
O bir liraya vardı eskiden.
Limon üç buçuk lira. Bak. Valla İstanbul'a göre iyi. Burada da ablalar böyle şalvar giyiniyor. Buradan böyle kesiyorlar. Kaç metre istiyorsa ona göre şalvar alıyor ablalar. Gel bakalım. Şu araba da bana nostaljiyi hatırlattı. Bunun daha küçükleri oluyordu eskiden. Bak. Fiyatları üzerlerinde de yazmıyor. Yazmıyor.
Ne kadarmış? Soğan dört lira. İyi bak, uygunmuş. Dönüşte bakarız. Muz on lira. Gayet uygun bence. Değil mi? Bugün kız kardeşim aradı Rukiye. Sordum, dedi ki dolmalık biber elli liraymış.
Hadi bakalım burada ne kadar.
Aynen, bakalım burada ne kadarmış. Ver bak, hadi bakalım. Hadi bakalım Demet Akalın. İyi. Normalde A yüz birde yirmi beş lira olan muz burada on beş lira, görüyor musun? Değil mi kankacığım?
Evet.
Ha bak. Portakal yedi lira. Patates sekiz lira. Abi dolmalık biberin fiyatı ne kadar? on beş lira. İyi, gayet uygun bence. Dönüşte alalım. Değil mi bebeğim? Gel bakalım. Altı buçuk. Yedi buçuk.
Gayet de güzel.
Aynen, bence de. Şuraya bakmaya gerek var mı sence?
Yok ya, küçücük bir yer zaten, bitti pazar.
Ha. Bak fasulye de çıkmış.
Ama bayağı toplamışlar.
Aynen, toplamışlar bayağı bak. Köy yumurtası. Ne kadar bunun fiyatı? bir yetmiş beş. İyi.
Bizim orada iki buçuk.
Ha.
Evet.
E, iyiymiş. Aynen, alabiliriz aslında.
Bizim gündüzde iki buçuk. Bir tek gündüzde var. O da bayağı pahalıya satıyor.
Ha. Pahalıya satıyor. Şunlara bakalım.
Kıyafet, miyafet.
Ha, bu bana dar gelir. Kilo.
Arkasını çevir arkasını.
Kilo belası. Aynen. Bunlar bana ufak gelir değil mi? Yok, küçük gelir bunlar. Hadi gel bebeğim. Gel kuzucuğum. Gel. Kaç tane alalım yumurta?
Sen büyüksün.
Aynen. Tamam, on tane yumurta alalım. Abla on tane yumurta verir misin?
Tutayım mı ben seni?
He?
Tutayım mı bu kamerayı hiç?
Şeye çekiyoruz YouTube'a. He he, YouTube kanalı için yumurta alıyoruz. Hepsi de ne güzel tazecik. Her salı burada mısın abla?
Evet, buradayız.
İyi bakalım.
Peynirci Zeynep'i bekleriz o zaman.
Ha tamam, peynirci Zeynep'e bekleriz.
YouTube kanalı çekiyoruz.
Ne yapıyorsun hanımefendi?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim.
Aa,
Ablayı da çek, ablaya da gelir.
Evet.
Onsuz olmaz, tamam mı?
Hatırladın mı? Aynen, aynen.
ben seni tanıyorum.
Aynen, buyur.
Evet.
Aynen. Senin tezgahında neler var?
Gel. Gel orada çek kız.
Aynen. Aynen, gel oraya da çekelim.
Tamam.
Gel. Hadi çek.
Şöyle domates buradaki iki T L.
Pazarcı Ayşe teyzenin yeri de.
Pazarcı Ayşe teyzenin yeri. Bunlar iki buçuk T L. Salatalık on iki T L.
yirmi beş lira domates.
He?
Bu yirmi beş
Haydi gel haydi.
Abiyi de çek, abiyi de.
T L.
Abi de ünlü olsun. Bak.
Tamam gel hadi gel.
Bu da karısı. Başka neler var abla?
Bak armut var, elma var, portakal
Tamam sen oradan bırakırsın gel.
Armut var, elma var.
var, bakla var, soğan var, patates var.
He valla.
Muz da var ha.
Aa, hani nerede muz?
Ha burada çek.
Ha, muz da alalım o zaman.
Evet.
Tamam dur, çekiyoruz. Gel. Hadi muz alalım. Hangisini alalım sence?
Bence en güzel gözüken bu.
Bu mu? Şunu, şu mu diyorsun? Adanın seçimine güveniyorum valla. Şöyle biraz şey yapalım da. Hadi hangisi olsun? Şu çok mu? Bu çok.
Şu güzel, en sarısı bu çünkü.
Tamam şunu alalım. Sana zahmet. İyi, kilosu on beş lira bence gayet iyi. Efendim? Tamam yirmi lira. Şunu kanka.
on beş T L.
Teşekkür ederim, sağ olun. Hadi muzumuzu da aldık. Tamam hadi gel salata alalım. Salata alalım, maydanoz alalım. Şuradan dereotu alalım. Abla bir kilo salatalık alayım ben.
Ye. Ne bayağı ettik.
Bir kilo da domates alayım.
Buyur abla hoş geldin.
Ha, YouTube'a.
WhatsApp'a.
E, at bakayım at bakayım.
At. Sende yok mu başka telefon?
Yok vallahi bir kağıda yazın.
Yazarız o.
Aha, bir kağıda yazın,
Yeter mi bu?
Siz neresiniz kızım?
izle kendini. Aynen yeter.
Siz neresiniz?
Abi sen beni tanımıyor musun? Burada cüzdan satıyordum ya, İzmirli.
Ya İzmir, İzmir.
<laughs>
Ay!
Aa, unuttun mu beni?
Aynen İzmirliler unutulur mu?
Unuttum be kızım be. Hastayım be çocuğum be. Ne yapayım kızım?
Hani cüzdan satmaz oldun ama.
Geleceğim. Havalar soğuk diye annem izin vermiyordu ama geleceğim inşallah, haftaya salı buradayım.
Hadi bakayım, hadi bakayım.
Benim yanımda satıyorsun, tamam mı?
Evet.
Bir şey be kağıt.
Ada bu tezgahı da çek.
Çık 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 tabii canım.
Aynen. Uzaktan çek kız hepsi.
Böyle bakmaya kıyamazdım bizim tezgahımız. Evet.
Valla taze on üç lira tuttu.
O kadar güzeldi ki.
Maydanoz aldım, dereotu. Herkes taşınsın buraya gelsin. Hadi kolay gelsin abi.
Efendim ayağınıza sağlık.
Sağ ol, teşekkürler. Hadi gel.
Al.
Heh.
Sana özellikle numaramı da ama İzmir'de çok güzel kız, ben gittim bir sene.
He. Yok o İzmirli. Ben İstanbul'dan geldim.
Ha.
Aynen. İstanbulluları çekiyorum.
Çok güzel kahvaltı yerleri var o.
Onlar görür. He. Neresine gittin İzmir'in?
Ee, Manisa Salihli.
Aa.
Hangi kanaldan izliyorsun? YouTube'dan izliyorsun.
He he, NimetZaric.
Nimet Zariç.
Nimet, Nimet Zariç.
He he. Ben sana şimdi girerim bak görürsün. Abla ne kadar boncuk?
Zariç.
Salatalık, domates.
Domates. Koydum tartmadım bak, biliyor musun değil mi? yirmi yedi. Dur şimdi abinin numarasını bir dakika.
Ablanın, ablanın adı ne?
Benim ismim Ayşe teyze.
Ayşe, Pazarcı Ayşe teyzeye çıkın çıkın gelin.
Pazarcı Ayşe teyze. Aa, bu yirmi üç buçuk lira.
Değil mi?
Hani salatalığın ya?
Bak böyle çekeceksin aşkım.
Dur.
Salatalığı seçeceğiz.
Çekerim.
Şuradan çek.
Hadi biraz güzel olayım dur. Hani sen salatalığı daha almamışsın.
Sen zaten güzelsin.